Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombileri yenmek için bir araba yapma oyunundayız. Evet arkadaşlar, şu anda arkadan arkamda gördüğünüz arabayı e, bugün süreceğiz ve bunu daha da geliştireceğiz. Amacımız e, checkpointler var. Oraya kargo götürmek ve götürdükçe de biz para kazanacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım. Şu yukarıdan dağıt diyor. Bakalım başlıyoruz. <clears throat> Tabii ilk arabamız o kadar güzel değil, güçlü değil, hızlı değil. Hatta bayağı yavaş arkadaşlar. Şu anda mesela otuz altı ile gidiyoruz. <clears throat> Bu zombilere bu zombileri amacımız çarpma. Allah. Ee, bu zombileri Allah lan oğlum ben konuşamıyorum. <laughs> Zombilere çarpmak arkadaşlar. Çarptıkça da e, arabamızın canı gidiyor. Öyle de bir sıkıntımız var şimdi. Şuradan direkt gideceğim arkadaşlar. Zombilere ama yine de çarpmayacağım ben. Yani evet çarpabiliriz ama çarpmamaya dikkat edeceğim. Zombilerden kaçmaya çalışacağım. Allah, buradan gidiyorum arkadaşlar. Arabanın canı da azaldı birazcık. Allah. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Checkpoint bire geldik abi. Buraya ben direkt bırakıyorum. Teslim et dedim ve elli para verdi abi. yüz elli dokuz paramız oldu. Hadi bakalım ana sayfa yani kendi geriye gidelim. Şimdi mağazadan motor satın almak istiyorum. Al kardeşim al. Şimdi bunu şey yapacağız. Oğlum dur bir dakika. Ee, şimdi yok o motoru yapmayacağım. Ee, tüm blokları silmek mi? Hayır kardeşim ben şuradan hayır bırak beni. Ne bunu buna dokundum. Silme modu e, şunu koydum. Tamam arkadaşlar şu anda bize öğretiyor bu arada. üç tane motorumuz oldu bu arada galiba, evet. Ee, bunu nereye koyalım? Ee, bunu da buraya koyalım. Oha bayağı bir şey oldu. Şunu şuraya koyalım. Dağıt dedim arkadaşlar. Sadece şu anda benzin sıkıntımız var arkadaşlar. Şu anda birazcık daha hızlıyız. üç tane motor var galiba. Yok evet üç taneymiş. Ee, daha hızlıyız şu anda. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve benzin çok çabuk gidiyor. Motor fazla olunca şart gitsin abi. Zaten checkpoint ikiye gitmem ben şu anda. Yani gidemem. Git, gitmek isterim ama gidemem. Hop böyle kaçıyorum adamlardan. Böyle gideceğiz bakalım. Hadi bakalım. Şu anda zaten benzin yarılandı. Allah. Hayır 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 hayır. Yardım edin. Aa, eyvallah kanka. Adam vallahi beni kurtardı. Oğlum ben oradan geçemedim. Çok korktum ha. Hemen teslim ediyorum arkadaşlar ve yüz on dört paramız oldu. Şu shop'tan ben şey almak istiyorum. Benzin şey deposu var mı benzin? Yok mu? Aa, arkadaşlar benzin deposu yokmuş la. Neyse şuradan şey yayı satın alalım. Bu yayla da e, bir tane şey daha teker alacağım. Dur şunu dağıtalım. Bir eli para bir paramızı çukkalayalım. Ondan sonra tekrardan alacağız. Bir tane teker almam gerekiyor. Çünkü dört tane teker bize yetiş. Oha adam manyak ne yapıyor o? Arkadaşlar para varmış. Allah hemen gel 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 gel. Şuraya hop. Şunları almamız gerekiyor arkadaşlar. Para vallahi gerekiyor. yüz dört paramız oldu bu arada. Harbiden fena para kırdık. Hop. Şurada hemen geçelim abi. Harika. Şimdi Allah şey varmış. Bunlara çarpmayacağım ve geçtim. Evet arkadaşlar teslim ediyoruz şu anda. Teker satın alacağım. Ana sayfa dedim. Şimdi abi teker satın almam gerek benim. yüz yirmi beşe alacağım bunu. Ee, ondan sonra da alamıyorum mu? Tamam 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 arkadaşlar sıkıntı yok. Şu şunu bir dakika.
Nasıl yapıyoruz? Ee, şunu şuradan mı yapacağız? Anlamadım. Ee, ha tamam tamam buradan yapıyoruz arkadaşlar. Lan dur dur, bunu şuraya değil, şuraya değil, şunu şöyle bir gel, şuraya bir gel. Harika, tamam. Tekerleğimizi de koyalım. Tabii şu anda çok dengesiz oldu biliyorum, merak etmeyin. Dağıta tıkladım abi. Şu anda harbiden bayağı bir dengesiz oldu araba. Ama birazcık daha fazla yük almamızı sağlayacak bu teker arkadaşlar. Ve bayağı ya elli beşe gidiyoruz ilk başa göre bayağı fazla ve şuradan para toplayacağım. Bu paralar harbiden fena iş yapıyor. Onu fark etmiş olduk. Her seferinde böyle toplarsak oh biz zenginiz bu videoda. Hadi bak, bu videoda checkpoint ikiye gitmek amacım bu arada. Yani zar da zor da olsa gideriz belki. Bilmiyorum, birazcık daha şey. Abi hayır abi hayır kaldık abi, böyle bir şey yok ya. Ya arkadaşlar bırakın arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, durun durun durun. Birazcık biraz önce bir şey oldu. Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Bu arada yüz yetmiş bir paramız var. Hemen ben şuradan şu yaydan alacağım. Evet arkadaşlar alacağım. Ee, aldım tamam. Ya şu anda koyamam zaten. İstesem de koysam da hiçbir halt olmaz. O yüzden koymayacağım şimdi. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada bu tarz videolar için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yani benim söylememe gerek yok artık. Hop geçtim. Hop. Bu arada tatiliniz nasıl geçiyor onları da yorumlarda yazın. seksen abone olmuşuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. yüz aboneye kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hop hop. Oy yalnız çok iyi geçtim. Abi hayır abi hayır abi hayır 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 hayır. Öl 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 öl. Tamam arkadaşlar şunları da öldür. Tamam tamam oh. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biz ayva yedik. Çok zor gidiyoruz ha. Söyleyeyim, teslim et dedik arkadaşlar. İki para almayacağım. Aa, geldi bir dakika <laughs> durun lan. Ee, şuradan bir tane daha şey almak istiyorum. Ee, teker alacağım. Aa, şunu aldım tamam. Bunu da diğer tarafa yapacağım. Şunu artık oyunu birazcık daha çözüyorum. Bir dakika nereye koymuşuz? Biz şuraya koymuşuz. Bunu da koyalım. Şunu da şuraya koyduk arkadaşlar. Oyunu ben birazcık biliyorum yani. Biraz önce baktım. Şu kutuyu da şöyle. Şu kutuyu da şöyle yapalım. Ee, şunu da durun. Şunu da koyayım mı? O vallahi koyuyoruz. Dur şunu da koyalım. Koyalım. Koyamıyorum. Tamam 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 dur dur dur. Dur bir dakika bir dakika durun durun. Dur şunu sileceğim. Ee, evet sildim. Şimdi ondan çık dedim. Ve evet dağıta başlayabiliriz artık. Bayağı bir yük taşıyoruz ve birazcık daha zorlanır mıyız? Lan ne oldu? Aha araba kalkmıyor. Oo çok ağır olmuş arkadaşlar. Durun. Durun durun ana sayfa dedim bir dakika arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Silme modundan bir tane daha sileceğim. Silme modundan çık bakalım. Şimdi nasıl olacak? Şimdi pek bir şey değişmez. Evet gidiyoruz tamam tamam arkadaşlar. Ya az da olsa yavaş da olsa gidelim abi. Şu anda toplamda üç dört tane yük taşıyoruz. Harika. Bu ilerleyen bölümlerde zaten bayağı artar diye düşünüyorum eğer isterseniz tabi. Bu aralar bu oyun birazcık daha ünlenmiş abi.
Aa, çıkamadık. Durun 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 durun. Abi aman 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 gazlı. Tamam tamam, oraya daha sonra gideriz arkadaşlar. Onu da Allah dur. Şuna, şunu ben bir öldüreyim. Gidin lan buradan. Hoppa, hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Araba utanmasa burada da kalacak. Yani o kadar kötü olmuş ki araba yani. Hop dur şunu kaçalım. Harika, şuraya gidelim arkadaşlar. Harika. Şimdi şunları da alalım. Hemen abi çekilin çekilin çekilin. Düşük yakıt. Ooo, uşağım. Teslim et arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yakıt yükleniyor. Ya bitti zaten, ana sayfa dedim. iki yüz elli altı para geldi. Fena para kazandık vallahi arkadaşlar. Bundan çıkkalayacağız gibi şöyle bir şeyler. Şu an bu arada ben şuna bak bak bak. Asıl şu anda bu. Seni satın alacağım. Ee, bir tane daha mı satın alsak bilmiyorum ki, yok. Bir tane de motor satın alalım. Tamam arkadaşlar. Bir tane de motor satın aldık. Tamam. Şimdi bu motorumuzu şuraya koyalım. Ve seni de şuraya koyalım. Tamam, harika. Artık e, birazcık daha fazla para kazanabiliriz. Şimdi checkpoint'e gitmeye çalışacağım. Hadi bakalım. İkinci checkpoint'e gidersem çok iyi olur bu arada ya. E, şu anda benzin yetmesi gerekiyor abi ya. Ben bir tane daha benzin deposu aldım ama hadi bakalım. Yani bir şey söyleyeyim, harbiden ağır oldu birazcık. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Durun durun durun, biz gidemeyiz. Ee, bu yüklerin bazılarını arkaya koyacağım. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu aldım. Tamam mı? Bunun e, yok dur. Silme modundan çıktım. Şunu bakın, bunu var ya şuraya koyacağız. Ha, aslında böyle yapsak iyi olur. Tamam, dağıt. Birazcık daha böyle dengeli olmuştur diye düşünüyorum. Bakayım. Abi yine hala şey ya. Durun arkadaşlar, ben şunu bir ayarlayayım hemen. Şöyle yapacağız o zaman abim. Bakın şunu şöyle sil abim. Sildik. Tamam. Arkaya koyacağız yani, mecbur öyle yapacağız. Ya ikinci checkpoint'e dur. Hayır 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 dur dur bir şey yapma şimdi. Şunu koy. Durun. Şş, abicim bir gel şuraya ha. Tamam. Şöyle koyduk. Ha, artık herhalde olması gerekiyordur yani. Sa arka mı düştü? Har yok yok gidiyoruz. Tamam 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 gidiyoruz. Harika arkadaşlar, hadi bakalım. Önden çekici bu arada aracımız, onu fark etmiş olduk. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hiç hiç oyalanmayacağız. Hiç oyalanmayacağız. Çekilin kardeşim. Bizim yolumuz daha var. Bizim yolumuz daha var oğlum bu arada ön kaldıra kaldıra gidiyoruz. Hop oha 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 oha. Yalnız abi şu adamları bir öldürseydim be. Yani bana boş boşuna iş yaptın. Neyse durun. Hemen geçtik abi. Tamam. Şuradan şimdi yarıladık. Buradan gider miyiz? Bence gideriz. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer hiç durmazsak gideriz. Allah ön falan kaldırıyoruz lan biz. Allah can yetmeyecek. Can yetmeyecek. Hayır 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 hayır. Çekil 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 çekil. Aha vallahi geldik arkadaşlar, geldik. Yemin ederim geldik. Oy arkadaşlar, checkpoint ikiye geldik. Vallahi checkpoint ikiye geldik arkadaşlar. Ben amacıma ulaştım. Ben amacıma ulaştım arkadaşlar ama tabii ki de birazcık daha devam edelim istiyorum. Öyle hemen bırakmak istemiyorum. Şuradan bir tane daha. Sen de bir tane daha. Ve birazcık daha yük taşımak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Ha, bu kadar mı oldu? Evet, bu kadar alabildik. Bir beş tane daha yük taşırsak o ikinci yerin kilidini açıyoruz bu arada. Şuraya ve şunu da şöyle yaptık. Harika.
Tamam, harika. Şimdi bir tane daha ekleyelim isterseniz arkaya. Yani birazcık daha böyle şey yapalım. Tamam, hadi bakalım. Şimdi bir sonrakinde bir lastik bir de e, benzin deposu alacağım. O da son, bu da son turumuz olsun bence artık. Yeter abi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Araba... <laughs> Oy! Yalnız biz manyak gibi bir şeyiz ya. Hop gidiyoruz arkadaşlar. Of of of. Rıt. Çekilin lan önümden. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kıyas. Allah Allah Allah, çekil önümden. Vallahi bak ön kaldıra kaldıra gidiyorum. Manyak gibi zaten. Hoppa. Şöyle bir of makas attık yalnız, çok güzel arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz abi. Siz de çekilin bakayım şöyle hop. Tamam, elli sekiz canımız var bu. Ya oğlum zombiler bir çekilin daha hadi. Hadi yolu açın, yolu açın. Yol, yolu açın hadi. Lan abi hayır. Ya bir şey söyleyeyim mi? Tamam tamam tamam. Bu sefer yapıyorum bakın. Abi orada kekoluk yaptım ben ya. Gittim o duvara çarptım. Abi yani düz yolda ben nasıl kaza yaptım onu da bilmiyorum da. Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer yapıyoruz. Ya zaten siz de gördünüz. Orada çok kolay başardık. Çekil kardeşim, çekil kardeşim. Oh tamam. Bak kolay kolay kolay. Hop buradan şu paraları da topluyoruz, tamam arkadaşlar. Şu anda birazcık daha sağlığımız yüksek. Allah ya yanlış yerden gittik neyse. Şöyle şuradan gidiyoruz abi. Bu sefer de her yere çarptık ama ya. Olmaz ki böyle aga. Oha düş, düşük can yüzde yirmi ile ben buradan gidersem adamım ben ya. Ee, tamam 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 tamam. Çekil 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 çekil. Hop tamam abi hayır kenardan abi. Tamam. Bak bana bir şans daha verin lütfen. Bana bir şans daha verin. Yapacağım bak. Vallahi bu sefer yapacağım bak. Güveniyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu sefer ben de yapacağım bak. Yapacağım yapacağım. İzleyin izleyin. Tamam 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 tamam. Birazcık evet noobluğum tutmuş olabilir bak. Bu sefer e, taktiği çözdüm. Tamam mı bak. Bu zombilere değmemeye çalışacağım. Çünkü bunlar can götürüyor. Biliyorsunuz ki hop şuradan gittik arkadaşlar. Tamam bak buradan oradan gitmek yerine buradan gideceğiz. Ondan sonra oradan gitmek yerine de buradan gideceğiz abi. Onu fark etmiş olduk en azından. Yani en azından diyorum. Allah yüz yetmiş altıya düştü saldık Allah. Git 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 git. Abi gaza bassana be. Hadi gaza bassana be yani. Abicim ne ekliyorsun Allah'ım. Neyse teslim etmeyeceğim buraya, tamam. Tamam ama burada bir taktiği bulamadım işte arkadaşlar. Ben buradaki taktiği bilmediğim için gidiyorum şu anda. Hop tamam buradan gideceğim arkadaşlar ben. Yani burası nasıl bir yer bilmiyorum. Düşük yakıt diyor, Allah geçemeyeceğiz ya. Tamam abi. Olmadı olmadı olmadı. Onarım desek kaç Robux? Fazla Robux'tur. Tamam arkadaşlar. O zaman e, şöyle bir şey deneyeceğim. Arabamız çok ön kaldırıyor. Ben bir tanesini mesela şey yapmak istiyorum. Şunu falan şöyle alacağım. Tamam mı yani? Çünkü bu sefer de çok şey oluyor. Hop koyduk tamam. Şu parayla şimdi şey alacağım. Bir şeyler alacağım arkadaşlar. Hop. Şuradan ne alsak biz şey almıştık. Lastik al. Ha, alamadık. Tamam olsun. Diğer lastiğimizi de şuraya koyalım. Hadi bakalım artık yavaştan başlıyoruz tekrardan.
Abi dağıta başladık. Hadi bakalım dağıtacağız şimdi. Birazcık daha evet şu anda birazcık daha şey oldu. Oturgaç oldu yani. İyi tamam arkadaşlar. Bu sefer ben yapacağımı düşünüyorum bu arada. Yani çok kolay yaparım bence. Hop hop arkadaşlar ben bu arada birazcık armor da almam gerekiyor gibi geliyor şu anda bana. Hop. Abi bak ben buradan geçeceğim. Geçiyorum bak buradan geçiyorum. Şurada çok zombi var abi. Buradaki zombiler olmasa var ya. Tamam iki tane zombi gitti. seksen şey canımız var. Tamam abi harika. Tamam gidiyoruz abi. Hadi. Hadi yapacağız. Bak benzinden dolayı şu anda sıkıntımız yok. Sadece canımız sıkıntı abi. Canımız çok az bizim ya. Hop bak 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 bak. Herkes bize saldırıyor abi. Çekilin lan. Hop vallahi geçtik arkadaşlar. Vallahi geçtik. Yemin ederim geçtik. on iki canla. O arkadaşlar geldik, teslim et. Yani şöyle bir like gelir mi lan? Hadi geliriz gelir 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 hadi hadi. Neyse arkadaşlar ana sayfaya gidelim bakalım. Armor alabiliyor muyuz? Onu merak ettim bak. Buradan armor alamıyoruz şu anda. Armor biz nereden alacağız anlamadım ki ya. Armor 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 da yok ki neyse. Durun bakalım. Belki parça alınca falan armor geliyordur. Dur. Şunu bir almak istiyorum. Ve şuradan seni de alacağım. Hmm, ondan sonra başka ne alsam bir de seni alayım şimdi. Bu çünkü harbiden yakıtımız da önemli. Yakıt da bitiyor çünkü abi. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, ya ben bir tane blok almışım. Dur bakayım. Şunu bir... Aa, armorumuz varmış. O zaman en arkaya koyalım bunu bir. Tamam mı? Şimdi şurada iki tane yakıt şeyin tankımız var bizim. Bir tanesini de öne koyalım şimdi. Şöyle tamam dağıt dedim arkadaşlar. Son defa deniyorum ve eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Şu anda benzinden dolayı bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum da belki candan dolayı. yüz yirmi üç canım. Aa, bloklarla can artıyor. Tamam arkadaşlar. Bundan sonra birazcık daha bloğa yöneleceğim abi. Hem birazcık büyümüş oldu tamam arkadaşlar. Oyunun şeyini çözdük. İkinci bölümde daha fazla gideriz. Allah. Oğlum ya. Ona bakacağım diye kaza yaptım. Oy. Ya o helal helal helal. Tam bu, bu adam benim ön, önümü açıyor. Allah arkadaşlar biz vallahi böyle üçüncü checkpoint'e de gideriz bugün. Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız adam çok hızlı gidiyor. Ben yetişemiyorum ona ya. Çekil kanka dur bekle beni bekle beni bekle beni lütfen bekle. Kanka bekle. Kanka gitme gitme. Kanka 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 gitti. Neyse ben şimdi risk atmayacağım. otuz dört canımız var. Bir sonraki bölümde böyle üçüncü checkpoint'e de gideriz. Teslim et dedim ve evet. Şu anda abi tüm paramı harcayayım mı? Yok arkadaşlar bir sonraki bölüme kalsın. O zaman arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.